Mobilya büyük bir değişim dönüşüm geçirdi. Daha önce e, salgın döneminden önce belki de bir mobilya mağazasına hiç gidip denemeden bir alışveriş yapmazdık. Ama artık mobilyacılar da bu değişimi gördüler ki yeni bir platform oluşturdular. Artık online satışlar ve online hizmet yapılıyor. Bunun markalara etkilerini konuşacağız. Moleron Yönetim Kurulu Başkanı Ali Karabacak bugün stüdyomuzda. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Merve Hanım. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi fikir nasıl çıktı? Yani siz e, bütün mağazalar bir araya gelip sanıyorum bir e, girişim kurdunuz. Bu fikir nereden çıktı?
Şöyle Merve Hanım, pandemi döneminde bizler evlere girdiğimizde mağazalarımız kapanmış oldu. Tabii ki bizim bir giderlerimiz, bir yürürlerimiz vardı. Bunları çözebilmek için hali hazırda olan mağazalarımıza, yani devam ettiğimiz mağazalarımızı online'da da e, online ekleyerek e, bir platform oluşturduk. Yani evlerimizde duramazdık, bizim ticaret yapmamız gerekiyordu. Bir de pandemide zaten insanlar sokağa çıkmıyordu. Bizim onlara ulaşmamız lazımdı. Onun için e, online platformumuzu kurduk. Moleron olarak şu anda tüm Türkiye'ye hizmet ediyoruz.
Kaç firma var içinde?
Biz otuz altı firma olarak kurulduk.
Hı hı.
Şu anda kırk beş firmayız. Sürekli bayilikler için başvurular var. Artık daha seçiciyiz. Olmadığımız illerde bayiliklerimizi vereceğiz. Diğerlerinde zaten bazı illerde de çoğaltacağız bayilerimizi. Mesela dört tane olan illerimiz, mesela İstanbul'da şu anda dört e, bayiliğimiz var. Bunu yirmi planlıyoruz. Büyük şehirlerde daha çok, küçük şehirlerde de iki üç e, bayiliklerle, yani toplamda aslında seksen bir bayiyle e, platformumuzu tamamlamak istiyoruz. E, seksen ile kalacağımızı da düşünmüyoruz çünkü çok istek var.
Bu e, satışların online'a dönmesi mobilya sektörüne ne getirdi? Yani bir e, tüketici tarafında da tüketici alışkanlıklarında da bir değişim var mı? Çünkü biz böyle mobilyayı genelde dokunmayı, bakmayı çok severiz. Hani denemeden de almazdık eskiden. O biraz değişti mi artık?
Evet. Merve Hanım şöyle, bizim platformumuzun en büyük özelliği bu.
Hı hı.
Bizim hem dijital sayfamız var hem de bizim bütün illerde mağazalarımız var. Halihazırda bizim mağazalarımız var şu anda. Yani siz atıyorum Bitlis'ten bir müşterimiz e, annesi mobilyaya baktığı zaman İstanbul'daki oğlu bizim gelip İstanbul'daki mağazamızda ürüne dokunabiliyor. Biz sadece platform üzerinde satmıyoruz. Bizim dokundurabildiğimiz için showroomlarımızda biz bir tık öne geçebiliyoruz diğer e, firmalarımızdan.
Hı hı.
Ve burada insanların şu hoşuna gidiyor. Evet, haklısınız. Dokunmadan mobilya alınmıyordu. Biz mobilya artık dokundurarak e, satabiliyoruz.
E, bu nasıl bir değişim getirdi? Şöyle sorayım, yani mağazalar açısından da.